Hem lezzetli hem de sağlıklı olması açısından çoğumuz sık sık meyve yiyoruz. Fakat dünyada bazı meyveler var ki çoğumuzun kolay kolay yiyemeyeceği cinsten. Bu meyveler sahip olduğu fiyatlarla oldukça pahalı. Japonlar ve çılgın meyvelerinden biri de bu ünlü küp karpuz. Bu küp karpuz sadece Japonya'nın belirli bölgelerinde üretiliyor ve tüm dünyada satılıyor. Fakat üretimi yılda yaklaşık 300-400 adet gerçekleşmekte. Karpuzun küp şeklinde olması için özel olarak yetiştirilmesi gerekiyor. Japonya'da özel meyve pazarlarında satılmakta ya da dünyanın çeşitli ülkelerinde daha yüksek fiyatlarda alıcı bulmakta. Ortalama 5-6 kilo ağırlığa sahip olan bu karpuzları alan kişiler genelde yemek için değil, dekoratif amaçlarla bu karpuzu almakta. Az üretildiğinden ve çok talep edildiğinden fiyatı da oldukça pahalı. Japonya'da ortalama 300 dolardan başlayan karpuz diğer ülkelerde 700-800 dolarlara kadar satılmakta. Malezya ve Endonezya'ya özgü olan durian meyve kralı olarak da bilinmekte. Kokusunun oldukça kötü olduğu söylenir. Meyve yaklaşık 40 metrelik ağaçlarda yetişmekte. Dış kabuğuyla beraber ortalama 2-3 kilo gelen durian özellikle pek çok Asya ülkesinde yoğun olarak tüketiliyor. Kokusundan dolayı pek çok ülkede toplu taşımalarda taşınması ve otellerde bulundurulması yasak. Kabuğun içinde 6 bölmeli ve etli sulu bir yapı bulunmakta. Genelde bol yağlıdır. Tanesinin fiyatı 200 dolara kadar çıkar. Orta Amerika'da yetişen bu meyve ortalama bir yılda olgunlaşmakta. Tadı ve kokusu biraz farklı. Genelde tüketim şekli diğer meyvelerle karıştırılarak gerçekleşir. Tek başına fazla yenmez. Şekli oldukça gariptir. Yetişme alanları genelde vahşi ortam olduğu için bu meyvenin fiyatı da oldukça pahalıdır. Tanesi ortalama 50 ile 55 dolar arasında satılmakta. Japonlarda çılgın meyveler bitmiyor. Bu Densuke karpuzu %100 Japon malı. Japonya'nın sadece Kuzey Hokkaido bölgesinde yetiştirilen karpuzun tipi bowling topuna benzemekte. Simsiyah renkte olan karpuzun tadı ve kokusu oldukça güzelmiş. Yılda ortalama 1000 adet üretilen karpuzun fiyatı Japonya'da ortalama 300-400 dolar arasında değişmekte. Fakat karpuz her ne kadar kusursuz olursa fiyatı da o kadar artıyor ve ortalama 5000 dolara kadar çıkabiliyor.
Lüks meyve pazarlarında bolca bulunan bu Senbikiye kirazı da Japonların sevdiği meyveler arasında. Japonlar gelenekleri gereği hasta ziyaretlerinde genelde meyve götürüyorlar. Bu meyvelerin en kalitelisini seçmeye özen gösteren Japonlar genelde bu meyveleri lüks meyve dükkanlarından almaktalar. Bunlardan biri de Senbikiye kirazı. Bu kirazlar eşit büyüklükte ve aynı renkteler. Kirazın kutusu ortalama 160 dolar olarak satılıyor. Bu da kiraz başına ortalama 4 dolar yapmakta. Kupaku, Güney Amerika'ya özgü bir sebze meyve karışımı. Bu aslında daha çok meyveye benzese de genelde sebze olarak geçmekte. Dıştan bakınca büyük bir kakao fasulyesine benzeyen kupaku olgun bir kavun büyüklüğünde. Kabuğu oldukça serttir ve içerisinde ananasa benzeyen eti bulunur. Sağlığa çok yararlı olan bu meyve az bulunuyor ve bu da onun fiyatının yüksek olmasını sağlıyor. 450 gramı ortalama 250 dolar. Ülkemizde normal ananas yemek bile zorken bir de bunun pahalısını görmek bizlere tuhaf gelebilir. Bu İngiliz ananası 19. yüzyıldan beri yetiştirilmekte. Çeşitli yetiştirme teknikleri sonucu kusursuz ananası elde eden bazı seralar bu ananasın fiyatını oldukça yüksek tutmuş. Üretilirken at gübresi, idrar ve saman kullanılıyor. Ayrıca yetiştirildiği sera belirli derecede ısıtılmakta. Üretim süreci oldukça maliyetli ve tane başına 2000 dolar civarı. Yani üretilirken çok para harcanan bu ananasın satıldığı fiyatı da az çok tahmin edebilirsiniz. Tane başına ortalama 16.000 dolar. Afiyet olsun. Üzümlerin tanesi ortalama 20 gram ağırlıkta ve %18 şekere sahip. Japonya'nın tek bir bölgesinde yetişen bu üzümler sahip olduğu görünüm, tat ve dolgunluğundan dolayı yüksek fiyatlara satılıyor. Bu üzümün de Japonya'da üretildiğini düşünürsek bence Japonlar bu meyve olayını pazarlamada çok iyiler. Çünkü meyveleri en iyi şekilde üretip en üst noktadan pazara sunup bunun talebini yaratmak gerçekten zor ve başarılı bir iş. Kısaca bu üzümden bir demet yani ortalama 750 gram almak isterseniz ödemeniz gereken tutar 800 dolar yani 3000 TL'ye yakın. Normal bir çilekten ne farkı var diyebilirsiniz. Fakat bu Sembikiye kraliçe çileği bizim yediğimiz çileklerden oldukça farklı. Tokyo'da bir meyve dükkanı tarafından satılan çileklerin özelliği birbirleriyle mükemmel şekilde uyumlu olması, hiçbir leke bulundurmaması ve tadı. 12 tane çileğin fiyatı ortalama 83 dolar. Sahip olduğu renk, koku ve simetrisinden dolayı bu kadar yüksek fiyatlara satılıyor. Fiyatı yüksek diye çok satılmadığını düşünmeyin. Bu dükkan ortalama günde 50 kutu bu çilekten satmakta.
Şimdi her meyvenin başına kral getirip fiyatını ona katlamışlar ve millete de kitlemişler diyenleriniz olabilir. Bu aslında kısmen doğru. Fakat bana göre böyle bir talep tüketicilerden var ki bu meyveleri üretiyorlar. Ben tabi yeme şansı bulamadım ama söylenenlere göre Yubari Kral Kavunu oldukça mükemmel kokuyormuş ve tadı da şahaneymiş. Genelde lüks meyve salonlarında satılan bu kavunun en son satıldığı fiyat ise neredeyse bir rekor. 26 bin dolar. Kim alıp yedi bilmiyorum ama bizim pazarda yazın daha tatlısını 5-10 liraya bulacağımdan eminim. Avustralya'da yetişen bu mango aslında videodaki diğer meyvelerden biraz daha farklı. Bu mangonun pahalı olmasının sebebi yetiştirilme zorluğu değil. Az sayıda yetiştiriliyor olması aslında fiyatını biraz yükseltiyor olsa da asıl pahalı olma sebebi bir sosyal sorumluluk projesi. Mango Avustralya'nın en verimli topraklarında yetişiyor ve gerçekten de kaliteli. Fakat bir müzayedede sosyal sorumluluk projesi için açık arttırmayla satılmış ve 12 tanesi 50 bin dolardan alıcı bulmuş. Cornwall ananasının üretim süreci oldukça pahalı. Bu ananastan bir tane üretmek isteyen üreticiler ortalama 1200 dolar harcıyor. 1200 dolara mal olan bu ananasın satış fiyatı da 17 bin dolara kadar çıkabilmekte. Bu ananas Heligan denilen bahçelerde yetiştiriliyor. Ve bu bahçelerde ananasın üretilmesi için gerekli ortamı oluşturmak büyük yatırımlar gerektirmekte. İlk başlarda sadece Japonların ürettiği narencilerden biri olan dekopon artık Amerika bölgesinde de yetiştirilip satılmakta. Portakal ve mandalina arası bir meyve olan dekoponu almak isterseniz 6 tanesine ortalama 80 dolar ödemeniz gerekmekte. İçinde çekirdek bulunmayan bu meyve bal gibi tatlı. İnsanlar tarafından çok seviliyor ve fiyatı da bu yüzden pahalı durumda. Sukeichi isimli bu elmanın bir tanesi tam 21 dolar. Elma altından falan değil, bildiğiniz kütür kütür ısırılan ve yenen elmalardan. Akıllı Japonların ürettiği ve pazarladığı elma dünyanın en tatlı elması olarak bilinmekte. Oldukça tatlı olduğu ve yiyen insanların bir tanesini daha istediği söylenmekte. Japon meyve pazarlarında satılan elma için talep gerçekten de fazlaymış. Evet, kapanış çilekle. Ama sanmayın ki bu çilek çok zor yetişiyor, çok az satılıyor ya da sosyal sorumluluk projesi için çok pahalıya satılıyor. Bu çilek insanların gösterişe olan merakından bu kadar pahalı durumda. Yani çilek bildiğimiz çilek. Tadı kokusu falan muhtemelen pazardan alacağınızla aynı. Ama üzerine yerleştirilen bu büyük pırlanta çileği 1.4 milyon dolar yapmış. Bana kalırsa bu çileği almak yerine çilek bahçesi, çilek fabrikası falan açmak daha mantıklı. Yani amaç pırlantaysa gidip pırlanta alınabilir.
Muz sanatı olarak bilinen ve dünyada az sayıda sanatçının yaptığı bu çalışmalarda gerçekten yüksek fiyatlardan alıcı bulmakta. Fakat usta eller tarafından o kadar güzel işleniyorlar ki oldukça başarılı görünümlere sahipler. Titiz çalışmalar sonucu elde edilen muzlar alıcılar tarafından genelde tüketilmek için alınmıyor ve 1-2 haftalık raf ömürleri boyunca dekor amaçlı kullanılıyor. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Merak'tan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.